Herkese tekrar merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bugün çok basit bir tarif paylaşacağım sizlerle. Yulaf lapası yapacağız. Özellikle sahur için bu tarifi paylaşmak istedim. Çünkü malum iftarda böyle işte pideler, çorbalar, etler biraz insan ağır kaçırabiliyor ve sahur için daha hafif bir alternatif arıyor. Yulaf lapası da sizi çok uzun süre tok tutacak, aynı zamanda da çok sağlıklı olacak. Ne kullanıyorum? 3 yemek kaşığı kadar yulaf kullanıyorum. Yulaf bol lifli olduğu için hem bağırsak sağlığınız için iyi, hem sindiriminiz için iyi, hem de uzun süre sizi tok tutuyor. Kan şekerinizi dengeliyor. Ondan dolayı sahurda yemek son derece mantıklı. İsterseniz bu vereceğim tarifi şimdi nasıl farklılaştırabileceğinizi de anlatacağım. Dilerseniz bu tarifi tatlı niyetine iftardan sonra da yiyebilirsiniz. Şimdi şöyle ufak bir sos tavasını aldım. Burada bir tane ezilmiş muzum var. Aynı şekilde muz da sahurda yemek için çok mantıklı çünkü iyi bir potasyum kaynağı, aynı zamanda muz da sizi uzun süre tok tutuyor. Ve de tatlı bir yulaf lapası olacak bu. Yani hani yerken işte sizin sindiriminizi yormayacak, hani tatlı tatlı hissedebileceğiniz, aynı zamanda da en önemlisi sizi uzun süre tok tutacak. Şimdi baharatlarım var. Baharatlar ne yapıyor? Hem baharatlar antioksidan, yani vücudunuzun toksinlerden arınmasını sağlıyor. Hem sindiriminizi ateşliyor. Hangi baharatları kullanıyorum? Tarçın, yine kan şekerini dengelesin, uzun süre tok tutsun diye. Zerdeçal. Zerdeçal eklediğim için birazcık karabiber ekledim. Zencefil ve de biraz paprika kullanıyorum. Çıkartabilirsiniz, isterseniz çok az pul biber de ekleyebilirsiniz. Bunlar güzel de bir lezzet veriyor. Yani işte muz, yulaf, zerdeçal, zencefil nasıl olur diye endişe etmeyin, çok güzel oluyor. Başka ne ekleyebilirsiniz? Karanfil olur, biraz muskat rendeleyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Ve de süt. Süt ya da su. Şimdi 3 yemek kaşığı yulafa 2 katı kadar sıvı koymak lazım. Yani 6 yemek kaşığı. Bitkisel süt olur. Hani iyice sağlıklı olsun diyorsanız. İnek sütü olur. Evde hiçbir şey yoksa su olur. Suyla da ben çok yapıyorum. Gayet iyi oluyor. Şimdi bunu ocağa alacağım. Altını açtım. Önce bir kaynama noktasına gelecek. Kaynadığını gördükten sonra altını kısacağım. 7-8 dakika içinde o sütü tamamen çekmesini istiyorum yulafın. Tamamen yumuşamasını istiyorum. Yani çok da kolay, böyle hani sahura kalktığınız tık tık hazırlayabileceğiniz bir lapa oluyor. Şimdi isterseniz hani bu bana yetmez derseniz 2 tane de yumurta haşlayın. 2 yumurta yiyin. Üzerine bunu yiyin. Bayağı sizi uzun süre tok tutacaktır. Yulafı mutlaka ve mutlaka özellikle sahurda bol bol tüketmeye gayret gösterin. Mesela neler yapabilirsiniz? İsterseniz omlet hazırlarken içine 2 yemek kaşığı yulaf ekleyebilirsiniz. Ben normalde sabahları da bunu çok yiyorum. Uzun süre tok tutuyor gerçekten. Kakao ekleyebilirsiniz. Ve biraz daha tatlı olsun, işte iftardan sonra yiyeyim diyorsanız o zaman buraya böyle bir tatlı kaşığı kadar ham kakao ekleyin. Kakao müthiş bir besin. Tam bir antioksidan kaynağı, iyi bir E vitamini kaynağı. Ondan bol bol kakao tüketmek lazım. Hem zaten tadı da o kadar güzel ki yani. Ondan isterseniz kakaolu da yapabilirsiniz. Zaten kakaolu yulaf tarifi YouTube kanalımda var, onda bakabilirsiniz. Şimdi muz yeterince tatlı olduğu için ben buraya hiç bal eklemiyorum. Ama kendi damak zevkinize göre isterseniz biraz bal da ekleyebilirsiniz.
Şimdi bu pişecek güzelce. Ondan sonra bir tabağa alacağım. Şurada ne var? Ceviz var, fındık var ve de Antep fıstığı var. Bunları da böyle ufaladım ben. En son bütün bu yulafın üzerine bunu koyacağım. Bu da yine uzun süre tok kalmamızı sağlayacak. Faydalı yağları vücudumuza almamızı sağlayacak. Ondan bunlardan bol bol yiyeyim bence. Şimdi zaten hemen kaynama noktasına geldi bile, bakın göstereyim. Tıkır tıkır kaynamaya başladı. Altını kıstım. 7-8 dakika içinde hazır olacak. Şimdi koyulmaya başladı. Gördüğünüz gibi kısık ateşteyim. Bir 5 dakika geçti. Bir 3 dakika daha pişiriyorum. Çünkü yulafın iyice yumuşamasını istiyorum. Muzu da pişirdiğimiz için onun da sindirimini iyice kolaylaştırmış olduk. Ve bu arada çok güzel kokuyor. Ve hazır. Kıvamı böyle. Şimdi bunu hemen bir kaseye alıyorum. Bunu bu arada normal zamanlarda da, yani Ramazan değilken ya da oruç tutmuyorsanız kahvaltıda yiyin. Akşama kadar acıkmazsınız. 2 kişilik çıkar bu arada bu verdiğim ölçüden. 3 yemek kaşığı yulaftan ya da böyle hani biraz daha iştahlıysanız tek başınıza da yiyebilirsiniz. Şimdi bunu süsleyelim. Şöyle evde karadut vardı. Bayılıyorum. Çok seviyorum. Ondan da koydum. Fındık, ceviz, file fındık kullanıyorum. Ve de Antep fıstığı karışımından koydum. Biraz dilerseniz hem güzel gözükmesi için hem de yine faydasını artırmak için chia tohumu. Ve işte bu. İşte bu kadar. Son derece hızlı, son derece pratik, son derece lezzetli oluyor ve sizi uzun süre tok tutacak. Umarım denersiniz. Sahur için müthiş bir alternatif. Normalde kahvaltı için de müthiş bir alternatif olur. Yapmamı istediğiniz tarifleri her zaman olduğu gibi bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. 1 milyona çok az kaldık. Görüşmek üzere, hoşça kalın.